bir kızı Emine vardı. Bir kızdan mücadele kız tahsili üniversitede okuyor. Bunu ona şey yapar. Amca dedi, kız dedi ben dedi mağlup edemedim. <laughs> söylesem dedi beni şey yapıyor. Bunu dedi seninle bir gün konuşturan olur. Kızı söylüyor. Diyor kız kardeşim diyor. Benim bir amcam var diyor. Seni diyor dini suallerle tartışma diyor, Onunla konuşur musun? O konuşurum diyor. Yalnız diyor. Benim sözlerim diyor, ağırdır, amcam kalpten giderse karışmam diyor. Yok amcam ne kalpten gider ne de seni kalpten götürür diyor. Neyse getir konuşalım. Getirdi şimdi. Üçümüzüz. Şimdiden tabii ben sen anlat bir falan diyor. Şimdi tabii açık saçık kız. Namaz ne ibadet yok. Şimdi ben imandan bahset. İnançtan. Niye sen başını örtmüyorsun? Niye namaz kılmıyorsun? Olmaz. Şimdi bak dedim kız. Bizi yaratan bir halik, bu halika dedim kulluk yapmakla görevli. Mesela şimdi dedim şu kafayı ele alacağız dedim. Başka bir şeyi bırakacağım ama şu kafayı. Gene bak beynimizi dedim bak buraya koyun taklamış. En kıymetli ondan sonra nedir, nedir, vücudumuzda dedim gözümüz. Bak burun göze nispeten daha adidir. Göz daha kıymet. Şimdi burada bu göz olsa böyle göz çıksa gitti tehlike. Gözü çukurun içine koymuş. Bazen taş gelir böyle etraf kararır. Gözümüz muhafaza ediyor. Bak oraya koymuş. Üstüne dedim kaş koymuş, kiprikler koymuş. Yukarıdan ter geldiği zaman kaşlar, kiprikler tutacaktır. Ondan sonra biz konuşalım aklımız nerede olursa olsun. Arabanın silgeci gibi göz kapakları koymuş dedim oraya bakmış da. Devamlı göz kapakları gözümüz silip duruyor. Bunun ustası kim dedi. Kim bunu yapan? Ne annemiz ne babamız bunu yapan onlar değil. Annemizin karnında zaten görmüyor. O ki yapsın gözünün önünde olsa yap, anında nasıl yapacak? Ondan sonra bak böyle göz. Ondan sonra burun vermiş dedim buraya bak iki tane delik var. Ve bunlara dedim iki tane deliği verdikten sonra ileride birleştirip tekrar iki ayırıyor. Neden? Bunun bir arzu olup tıkanırsa birisi ikisini hava versin diye. Tekrar ikiye ayır ciğerler. yolda ciğerler. Ondan sonra dedim bak kıl koymuş buraya kıl olmasa gelen doğrudan doğru tozu dedim beyine çeker derhal evet. hasta oluruz. Ondan sonra o kıllara dedim yaş olmuş. Eğer kuru olsaydı gini çeker. Yaş oluyor o yaşta dedim takılıyor tozlar sümkürüyoruz gidiyor dedim. Ondan sonra dünyanın ne kadar çeşit çiçekleri varsa hepsini ayırabilme kabiliyeti varmış. Kokuyorsun böyle. Kok böyle kavun mu kokuyor, kiraz mı kokuyor, kestane mi şey mi? Hepsinin kokusunu ayırabilecek bir mizan koymuş. Kim bunun ustası? Bak ağzımızı dedim böyle. Ağzımızı bak düşün. Ağıza dedim şu kadarcık bir dil, dil, koymuş. Dünyada ne kadar nimetler varsa gözün yum at ağzına ne yiyorsun karpuz. Ne yiyorsun kavun görmedim görmedin ama dilin üzerindeki o şeyler onu ayırma kabiliyete. Bunun ustası kim dedim kızım. Bak o dilin üzerinde dedim bak şu dudakları koymasa dişler gağaçtan görürse birbirimizden korkarız. Bak dudaklarımızda kim bunun ustası. Vallahi. Bunun ustası kim? Anladım. Bu dilimizde dedim küçük bir şey var bak, mütemadiyen bak ben dedim konuşuyorum, devam konuşuyoruz. Efendim dil konuşuyor, ya dil konuşsa öküz bizden daha güzel konuşuyor, öküzde bu kadar dil var. Ama yani, me diyor, ma diyor, arkası, arkası yok, bu kadar dille. Ama bize bak küçücük, kim bunun ustası? Öyle? Şimdi tabii düşünceye daldırdım ben buna, düşündü bu, kim yaptı buna? Doğru. Bu sefer tabii başladı sağdan soldan nerelerden yaralanmışsa. Ee, dedi, Allah demiyor mu? Tamam. Allah demiyor mu? Allah demek kolay mı şimdi ya? Şimdi o şimdi inanacak da hmm. şimdi şimdi Dur, iman iki türlüdür diyor ya. Allah da iman iki türlüdür diyor Bu kainen sahibi Allah'tır diyor. Ondan sonra bakıyorsun onu birini veriyor, ötekini birini veriyor. Yağmur diyor, bilmem Balkanlardan geliyor. Sanki Balkan'da deposu var. Yani Allah, Allah yok <laughs> ortada ya. Allah'ın esbaba sebepleri. Sebepleri taksim ediyor. Allah'a şerik şirket bu. Dağıtıyor. Ama bir de diyor ki iman hakiki her yerde Allah'ın izini görecek. Şimdi suyu bakacak. Bu su kim gönderdi? Efendim işte ben çeşmeden aldım. Peki çeşmeyi nereden geldi? Depoya. Depoyu nereden geldi? Dağın altından geliyor. Dağın altına nereden geldi? Şimdi dağın altında bu su devamlı dursa aka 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 dağ boşalır göçer. Nereden geliyor? Ha bunu gönderen Rabbim. Beni yaratan bunu devamlı olarak yaratıp yaratıp gönderiyor. Orada onun deposu yok. Dağın altında suyun deposu yok. Yaratıp yaratıp gönderiyor. Perde dağlar. var. Perde onlar dağlar perde. Devamlı gönderiyor ölümü diye. Çiçek mesela toprak. Aynı su, aynı hava, aynı suya Bakıyorsun güne sıcak bastıca bir şimdi biz sıcağa gitsek hepimiz çıkarsak soyunacak hepimiz gıpkırmızı oluruz. Hiç yeşillenenimiz olur mu? Olmaz. Hepimiz kırmızı oluruz. Ama bakın güneş sıcak bastıkça domat kırmızılaşıyor. Sıcak bastıkça patlıcan kararıyor. Sıcak bastıkça gavun sararıyor. Biber evet. güveri. Yani bunları ayıran kim? Neden hepsi sararmıyor? Hepsi kararmıyor? Yahut hepsi kızarmıyor? Bakın. Bunları kim ayırıyor? Şimdi bunu bu şekilde iman edince bu imanı tahkiki oluyor. Bu imanı tahkiki dünyanın bütün kafirleri gelse söküp atamıyor. Öbürü iş sebebe takılı veriyor. Mesela bu çocuk konuşurken ki kız dedi ki işte dedi mesela dedi böyle bizim dedi ibadete Allah'ın ne, hani ne ihtiyacı var? Ben garibim, fakirim dedi. Allah gani, zengin. E benim gibi fakir ibadet, ibadetine. Kızım o bizim ibadetimize ihtiyacı yok. Bizim ona kulluk yapmaya ihtiyacımız var. Mesela sen dedim doktora hasta oldun gittin. Doktor sen reçete yazdı, ilaçlar verdi. Sen ev geldin yerine. Doktor dedim evinden telefon açıyor sana kızım şu ilacını aldın mı bu yine vurdurdun mu dediğin zaman doktor bey senin ne ihtiyacın var da bana telefon ediyorsun de. Sen doktor ne der? Yavrum benim değil senin ihtiyacın var bu ilaçları demek. İşte aynı onun gibi Rabbimizin bizim ibadetimize hiçbir şeye ihtiyacı yok. Ama bizim ona kulluk yapmaya ihtiyacımız var. Neden? Ağaç yapabilirdi yapmamış. Hayvan yapabilirdi yapmamış. insan yapmış. Bağusuz Müslüman anne babadan Müslüman memleketinde dünyaya getirmiş. Rusya'da dünyaya gelebilirdin. Washington'da dünyaya gelebilir. Hristiyan ana katolik bilmem babadan dünyaya gelebiliyordun. Bunlar sen Allah dilekçe verdiğinde beni böyle böyle yaptı? yok. O seni bunları ihsan etmiş Erhanım. evladım. O ihsanına karşı bunu dedim kulluk yapmamız lazım. İbadet <laughs> etmemiz lazım falan. Böyle. Tabi bir iki takıldığı yerler var. Mesela dedi bazıları işte Cenab-ı Hak dedi kimini az kimini çok veriyor. Neden böyle yapıyor? Hani adaletsizlik gibi falan. Bir iki ondan anlattı. Dedim kızım adaletsizlik değil. Adaletsizlik şöyle olur. Biz şimdi şurada 10 kişiyiz. Bir yere çalışma gittik. Hepimiz aynı işte çalışıyoruz. Akşama da çalıştık. Geldik. Şimdi patron birimize 2 milyon verdi, birimize 1 bir milyon verdi, birine 5 milyon verdi, birine de 500 bin lira verirse az alanların itiraz etme hakkı vardır. Neden? biz beraber çalıştık. Neden onu 5 milyon veriyorsun da ben 500 bin lira veriyorum diyebilir. Ama şimdi biz burada oturuyoruz, hiç çalışmadık. Kapıdan bir zengin adam girdi, çıkardı keseye. Baştakine 5 milyon verdi, ikincisi 2 iki milyon verdi, belki 10 milyon, ötekine 50 milyon, ötekine de 1 milyon, milyon verdi, çıktı. Şimdi az benim hakkımı yedin, niye bana az verdin gene hakkı var mı o bir milyonu da alır, elli milyon verdiğini, elli bir verir, evet. onu hiç vermez. Evet. Hakkın yok dedim senin. Allah Allah. İşte onun için Cenab-ı Hak bizi ne vermişse onu şükredeceğiz. Hakkımız yok şikayet etmeyelim Aynen ona bence. karşı. Hakkımız yok filan biraz anladınca esas mevzuya geldi. Tabi ben sustum konuş deyince amca dedi İslamiyet dedi kadın hürriyetini dedi tanımıyor dedi kadınlara hürriyete. Niye dedim kızım? Mesela dedi bir erkek dört tane kadın alıyor İslam'da. Ben de dört tane erkek alacağım yok günah. Niye erkeğe günah değil de bana günah dedi? Bak, nereden takılmış kız? Esas oradan çıkardım. Esas, esas yarası buradaymış, ufak ufak buraya çıkardı meseleyi. Dedim bak kızım, İslam'da dört tane kadın alma mecburiyeti yok. Yani bir erkek dört tane kadın alacak diye Cenab-ı Hakkın emri yok, katil emri yok. Sizin için ruhsat bir var, bak, ruhsat var, ruhsat şöyle. Şimdi evlendim dedim ben, ailem öyle bir hasta oldu, beni hanımlık yapamıyor, fakat benim de kadına ihtiyacım var. Ne yapacağım dedim. Ondan doktordan bir rapor alacağım. Bugün bu hastadır. Götüreceğim mahkemeye. Boşayacağım dedi bugün. Ya yani onu öyle yapacağım bir kadın evdeki, ben zinaya gideceğim. Kadına ihtiyacım var. İşte İslam diyor ki bu kadına atma evinde dursun. Sen de zinaya gitme bir kadın daha al. Ruhsat. Hem o kadının hakkını koruyor hem erkeğin hakkını koruyor ruhsatla. Bir. Bu bir. İkincisi diyelim ki ben bir erkeğim. Dört tane kadın aldım. O kadınlardan çocuklarım oldu dedim. Şimdi çocuk dedim kime anne diyecek? Hanginden çocuk doğmuşsa anne onu diyecek çocuk. Annesi belli. O bir erkek de babası, çocuğun annesi de babası da belli olduğu için dinimizde ruhsat müsaade etmiştir. Çocuğun anası doğuran kadın, babası da o bir erkek olduğu için dinimiz müsaade etmiştir. Ama bir kadın dört erkekle temas etmiş, bir çocuk doğurmuş. Çocuğu doğuran kadının anası, babası kim yavrum, bu çocuk kime baba diyecek, kimin malına miras girecek deyince kafama yattı dedi. Evet, kafama yattı dedi. Ertesi gün ben hiçbir şey demeden örtünmüş, örtün örtüm yok. şal Şalvar bir şey giymiş, dükkana öyle geldiniz. Ona kere soruyor, ben namaz nasıl kıldım, ne okuyacak, nerede, rekatı nedir, sünneti de. ne, farzı ne? Hemen araştırma başladı. Yani ihtiyaç duydum. Evvela ihtiyaç duyacak. Büyüm olan bu. İhtiyaç duydum, hani çocuğu sıkıştırmış, babası namaz kıl demiş, kılar ama okuman demiş. Kılar okumaz ya. <gülüyor> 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 kılar okumaz. Yani severek yapacak. Severek yaptı mı mesela bir